Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber AYT Kimya Soru Bankamızda bulunan Kimya ve Elektrik ünitesine ait 4 numaralı testi çözüyor olacağız. Test içeriğinde ise aktiflik başlığına değinmiş olacağız. Vakit kaybetmeden hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzda X, Y ve Z metalleri ile hidrojenin yükseltgenme eğilimleri arasındaki ilişkiyi vermişler. Z, X, H, Y diye sıralamışlar. Sonrasında ise ifadelerden hangisi doğrudur diye bize soruyorlar. Birinci yargımızda Z artı 2 çözeltisi Y metalinden yapılmış kapta saklanamaz. Bunlarla ilgili çok basit bir ifademiz var arkadaşlar. Z ile Y'yi kıyaslamak istiyor. Dikkat ediyorsanız yukarıdaki ifadede yükseltgenme eğiliminden bahsediyor. Biz biliyoruz ki elektron verirse, yani maddemiz elektron veren özelliğe sahipse yükseltgenir. Devamında yükseltgeniyorsa aktif bir metaldir. Bir ifadeyi aktif bir şekilde kullanırsanız aşınır. Yani madde kaybı yaşarsınız. Devamında ise bir sonraki başlıkta anlatacağımız bu kabın adı da anottur diye bahsediyoruz. Bize şu anlık ne lazım derseniz elektron verme yeteneğiyle yükseltgenme, aktiflik sıralamaları birbirinin aynısı gelecektir. Yani bunlardan birini söylediğinde diğer ifadeyi anlayacağız. Hemen gelelim yukarıdaki yargıyı incelemeye. Dikkat ediyorsanız Z ile Y'yi aynı kabın içerisine koymuşlar. Arkadaşlar bunlarla ilgili şunu biliyorsunuz. Z'nin yükseltgenme eğilimi, yani elektron verme yeteneği, yani aktiflik ifadesi daha fazla. Yani Z bu kabın içerisine konulduğu zaman yükseltgenmek zorundadır. Çünkü potansiyel olarak Y'den daha fazladır. O zaman bu kaba atıldığı zaman Z yükseltgenecek. Dikkat ediyorsanız aşağıda da kabı Z artı 2 olarak verilmiş. O zaman sizi yan yana koyarsak Z zaten yükseltgenmek istiyor. Bu kabın içinde de yükseltgenmiş. Y bunun yanında sessiz kalacaktır. Yani indirgenecektir. O da zaten burada indirgenmiş. Demek ki ikinizin arasında bir kavga çıkmaz. Dolayısıyla ikiniz bu kapta saklanabilirsiniz arkadaşlar. Burada saklanamazlar dediği için bu ifademiz yanlış gelecek. Gelelim şimdi ikinci yargımıza bakmaya. X metali HCl çözeltisine daldırıldığında H artı iyonları indirgenir demiş. Bakın bunlarla ilgili şunu yapıyoruz arkadaşlar. Hani mahallelerde bazen böyle psikopat arkadaşlar vardır ya. Kapının önünde oturursunuz. Gelir der ki kalk lan oradan. Orası benim yerim der. Siz de garibim sessiz sakin çocuksunuzdur. Boynunuzu büke büke tabi abi oturabilirsiniz falan dersiniz ya. Bu tarz örnekler aynı onlar gibi çözünür. Örnek veriyorum. X ile H'ı kıyaslamamızı istemiş. Çünkü mahallenin şu psikopat bizim sevmediğimiz abisi gelmiş. H'a demiş ki sen kalk oradan, ben klorla bağlanacağım. Yani oraya ben oturacağım. Eğer şimdi X H'ı oradan kaldırabilirse aktif olması lazım. Yani mahallenin kabadayısı olması lazım. Yukarıya bakıyorum, X H'tan aktif. Yani X H'ı yerinden edebilir. Çünkü X ile H'ı bulundurursanız aynı kapta X'in yükseltgenme eğilimi daha yüksekmiş. Demek ki aktifmiş. Elektron verme kapasitesi daha fazlaymış diyoruz. O zaman X ile H'ı yan yana koyarsanız X burada arkadaşlar yükseltgenecektir. H'a ne diyeceğiz? H da paşa paşa indirgenecektir. Peki H artının indirgenme ifadesi nedir derseniz doğadaki haline dönüşecektir. Yani doğada hidrojen gazı olarak bulunduğu için bunun başına 2 yazacağız. 2 kere artıdan başına da 2 tane elektron eksisini yerleştireceğiz.
Demek ki neymiş? H artı iyonları indirgenecekmiş. O zaman bu yargımız doğrudur. Y'nin elektron alma eğilimi H'ınkinden büyüktür. Bu ifadeye dikkat edelim. Yukarıda yükseltgenme eğilimi dendi. Yani az önce yazdıklarımızı bir hatırlayalım. Elektron veren yükseltgenir, aktiftir, aşınır. Bu kaba da anot denir demiştik. O zaman burada elektron alma eğiliminden bahsediyor. Peki hocam ne yapacağız derseniz arkadaşlar şöyle bir ifademiz var. Yukarısı sizin yükseltgenme eğiliminiz ise bu ifadenin en küçüğü indirgenmenin en büyüğüdür. Ne dediğimi anlamadınız değil mi? Bakın şöyle bir şey. Yükseltgenme potansiyelini ters çevirirsiniz. Y büyüktür H, devamında X, Z derseniz bu da sizin artık indirgenme eğiliminizdir. Peki ne anlama gelecektir? Elektron alan indirgenecektir. Yani pasif bir metal grubudur. Üzerine bir de ekleme yaparsak bu kapta birikme olacaktır arkadaşlar. O zaman bakalım. Y'nin elektron alma eğilimi. Dikkat ediyorsanız Y burada. Hidrojeninkinden büyüktür diyor. Evet, hidrojenden daha fazla. Demek ki bu yargımda doğru. 2-3 Denizli gelecektir. Geçelim şimdi buradaki ifademize. Z metalinden yapılmış bir kapta saklanabilen YCl2 çözeltisine batırılan X metalinde aşınma gözleniyor. Bakın yukarıda şöyle bir şey söyledi. Z metalinden yapılmış bir kapta saklanabilen, pardon yanlış kalemi aldım. Z metalinden yapılmış kapta saklanabilen YCl2. Demek ki bu ikisini yan yana koydukları zaman başlarına hiçbir iş gelmiyor. Nasıl yani hocam? Z ile YCl2'yi aynı ortamda bulundurduğumuz zaman Z'nin şöyle bir şey yapması lazım. Kalk bakayım oradan, ben oturacağım orada diyecek. Eğer Z Y'den aktifse onu yerinden kaldıracak. Yani tepkime gerçekleşecek. O zaman bunlar birbiriyle aynı kapta saklanabiliyorsa demek ki yerinden kaldırılamıyor. Yani mahallenin psikopat abisi, aktif abisi burada oturuyor. O zaman Y aktiftir Z'den diyebilirsiniz. Ama aşağıdaki yargıda şöyle bir ifade söylüyor. X metalinde aşınma gözleniyor. Demek ki bunu çözeltiye daldırdığınız zaman X ile Y'nin arasında bir karışıklık oluyor. Hemen ifadeye bakalım. Dikkat ediyorsanız X ile YCl2'yi kıyaslamaya çalışıyoruz. Bunların arasında bir aşınma varmış. Hocam bunlar ne yapıyor? Ne yaptığı önemli değil arkadaşlar. Bu ikisi yan yana geldiğinde kavga çıkıyormuş. Ne olacak yani? X gelecek diyecek ki kalk kardeşim oradan, ben oturacağım oraya, al sana aşınma diyeceğiz buna. Dolayısıyla bu ifadede şunu söyleyebiliriz. X de aktiftir Y'den. O zaman hemen yukarıya yazalım. X Y'den madem aktifse, pardon yanlış koydum. X, Y, Z olsun. Cevap da böylelikle Adana seçeneği gelsin. Yukarıdaki X, Y ve Z'den yapılmış kaplarda içlerinde yazan çözeltiler bulunmaktadır. Bu metallerin aktiflik sıralaması bu şekilde verilmiştir. Bakın şimdi hemen yukarıdaki yargıya gidiyorum. Hangi kaplarda çözelti saklanabilir demiş ya. İfadeyi ben kendi içerisinde deneyeyim. Birinci kaba baktığımda X metali Y çözeltisi verilmiş. X ile Y'yi kıyaslamamı istiyor. Hemen aktiflik sıralamasında X'in daha aktif olduğunu biliyorum. Yani bunun yükseltgenmesi lazım. Yukarıdaki kaba bakıyorum, X yükseltgenmiş mi? Hayır. X 0 olarak verilmiş. Arkadaşlar metaller elektron vererek yükseltgenebilir. Metalin üstüne eksi göremezsiniz. Yani metalin düşebileceği en dip nokta sıfır noktasıdır. Metal çünkü anyon olamaz. O zaman buradaki ifadede aktiflik sıralamasına göre X Y'den aktifse bu tepkimede X'in X artı artık neyse ona dönüşmesi lazım.
Yani bu kapta kavga çıkacaktır arkadaşlar. Geçelim şimdi yandaki ifadesine. Bakın dikkat ediyorsanız Z ile X'i kıyaslamışlar. X burada, Z burada. Kim kimden aktif? X. X'in olduğu yerde X yükseltgenir. Bakıyorum kaba, X yükseltgenmiş mi? Evet. O zaman burada hiçbir şey olmaz. Çünkü zaten adam yükseltgenmek istiyor. Soruda da yüksek vermişler. İkinizi aynı kaba koyabiliriz. Burada kavga çıkmaz. Devam ediyoruz. Z ile Y'yi kıyaslayacağız. Geldik buraya. Y ile Z'yi aldım şuradan. Y Z'den aktif. Y'nin olduğu yerde kimse yükseltgenemez. Yani mahallenin psikopatı bu. Bakıyorum yükseltgenmiş mi? Hayır. O zaman bunlar kavga ederler. Y çünkü Z'yi aşağıya doğru indirir. O zaman 1 ile 3'te tepkime olurken 2'de hiçbir şey olmadığı için 2'ye koyarsanız mutlu mesut yaşarlar arkadaşlar. Bu kapta saklanabilir deriz. Gelelim şimdi dördüncü sorumuza. X, Y, Z metallerine ait yukarıda tepkime verilmiştir. Birinci ifadeye dikkat ediyorsanız tepkime vermiyor. Hemen yazalım o zaman. X gelmiş hidrojene. Kalk bakayım oradan, ben oturacağım demiş. O da demiş ki hayırdır kardeşim, ne oluyor? O zaman bir bakmış ki abi pardon ya, ben seni tanıyamadım demiş. Dolayısıyla arkadaşlar burada demek ki X bunu yerinden edemediğine göre H X'ten aktiftir diyeceğiz. Geldik ikinci kaba. Dikkat ediyorsanız ZCl2, burada YCl2. Demek ki bu yerinden kaldırmış. O zaman Y Z'den aktiftir. Y aktiftir Z. Son kaba geldim ve şunu gördüm. İfadeye dikkat ediyorsanız burada hidrojeni dışarı çıkarmışlar. Demek ki Z gelmiş, kalk şuradan demiş. Hidrojeni yerinden etmiş. O zaman Z aktiftir hidrojenden diyeceğiz. Bunları yazdıktan sonra sıralamayı artık yapabiliriz. En başa Y aktiftir Z ifadesini alacağım şuradan. Sonrasında ise Z H ifadesini yazacağım. Yani şunu yerine yerleştireceğim. En son noktaya ise X'i yazacağım. Dikkat ediyorsanız bu elektron veren yükseltgenir, yani aktiftir sıralamasıydı. Hemen ifadelere başlayalım. Y X'ten aktiftir. Bakıyorum Y X'ten aktif. Bu ifadem doğru. İkinci yargımda ise Y katısından yapılmış bir kapta HNO3 saklanabilir. Hemen bakıyorum. Y ile hidrojeni kıyasladığımda Y hidrojenden aktif. Yani sen bunu buraya koyarsan Y gelecek, buradaki hidrojen diyecek ki hadi kalk kardeşim oradan. Yani bu ikisi kavga edecek. O zaman ne olur? Bunlar bir arada duramazlar. Bunlar saklanamazlar arkadaşlar. Bu ifade gitti. Üçüncü yargıma geldiğimde ise X'in indirgenme eğilimi Z'den küçüktür. Bakın dikkat ediyorsanız bu elektron veren aktiftir, yani yükseltgenme eğilimidir. O zaman bu yargıyı tam tersine alırsam X büyüktür H'tan, o da büyüktür Z'den ve Y ifadesini yazarsak bu da indirgenme eğiliminin göstergesidir. X'in indirgenme eğilimi Z'den küçüktür demiş. Yanlış. X içinde en büyüktür. O yüzden bu ifade gidecek. Yalnız bir atana gelecek. Dediğim kadar var değil mi? Sadece kalk buradan diyoruz ve soruyu çözmüş oluyoruz. Hemen başlayalım. Buna göre X, Y, Z ve hidrojenin aktiflikleri arasındaki ilişki nedir? Gene bildiğimiz bir soru tipi. Hemen yukarıdan başladım. HCl çözeltisi Z metalinden yapılmış bir kapta saklanabiliyor. Demek ki Z bunu yerinden çıkaramıyor arkadaşlar. Hemen yazalım. H Z'den aktif. Sonrasında ise şöyle demiş. Fakat Y metalinden yapılmış bir kapta saklanamıyor. Neden? Başına iş geliyor. O zaman Y demek ki bunu yerinden çıkarabiliyor. Y hidrojenden aktiftir. O zaman şunu şöyle yazabilirim. Devam edelim ikinci yargımıza.
X artı 2 iyonları içeren çözelti Y metalinden yapılmış bir kapta saklanabiliyor. Demek ki bu şu anlama geliyor. X yükseltgenmiş durumda. İkisini bir araya geldiğimizde herhangi bir şey olmuyor. Yani X indirgenmiyor. Demek ki X Y'den daha aktif. O zaman şurayı alacağım. Şurası eğer sıralanmışsa bunun başına geleceğim. Bir de X'i ilave edeceğim. Demek ki sıralamayı bulduk. X, Y, H, Z gelecek. 5. sorumuzun cevabı da Denizli çıkacak. Devam edelim şimdi. Yukarıdaki birinci ve ikinci kaplarda tepkime gerçekleşmezken, yani bu bunu yerinden kaldıramıyor. Demek ki arkadaşlar 3. kapta tepkime gerçekleşiyor. Bakalım şöyle. 3. kapta H2 gazı çıkışı gözleniyor demiş. Gerçekten de doğru. Gümüş, bakır, çinko, hidrojenin aktifliğini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Hemen bakalım. Gümüşü daldırdınız buraya. Bakırı yerinden edebiliyor mu? Edemiyor. Çünkü bu kap birbiri içerisinde saklanabiliyor. O zaman bakır aktiftir gümüşten diyebiliriz. İkinci yargımıza bakalım. Buradaki bakır hidrojeni yerinden edemiyor. Çünkü tepkime gerçekleşmiyor. O zaman bakır hidrojenden pasif olarak gösterilecektir. Yani hidrojen aktiftir bakır diyeceğiz. Son olarak çinko ile HCl'yi koyduğumuzda çinko zaten amfoterdir. Yani her türlü tepkimeye girer ama 10. sınıftaki işte bilgimizin ispatı burada yapılıyor. Çinko bundan daha aktif olduğu için tepkime verdiğinden, yani buradaki ifadesine göre yerinden edecektir. O zaman Zn H'tan aktiftir. Şöyle yazalım. Zn aktiftir H'tan. Demek ki arkadaşlar ifadeyi yazdığımızda Zn H'tan aktif. Sonrasında ise şuradaki yargımız yani bakır gelecektir. Ve son olarak gümüş olacaktır. Hemen gösterelim. 6. sorumuzun cevabı böylelikle Adana gelecektir. Bunlarla ilgili şunu söyleyebiliriz ama eğer siz yarı soy metallerden bakır ve gümüşü kıyasladığınızda kim kimden aktif olduğunu bilirseniz arkadaşlar bu bir sıralama tablosudur. Yani bunu ezbere zaten biliyorsanız bu ifade amfoter olduğu için hidrojenden aktif, diğerleri ise yarı soy metal olduğu için zaten pasiftir. O yüzden daha bunu yazar yazmaz örnek veriyorum, çinkonun sağda olmaması gerektiğini gösterebilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz yukarıdaki soruyu çözün, isterseniz de konu anlatımda gösterdiğimiz gibi kim kimden aktiftir değildir bunu net bir şekilde öğrenin. Gelelim şimdi 7. sorumuza. Yukarıdaki periyodik sistemde yerleri gösterilen elementlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. A şıkkında Z'nin elektron alma eğilimi Q'nunkinden büyüktür diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız Z burada. Bu ifade ametal. Ametaller elektron almaya meyillidir. Verdiği element ise 8A'ya çok yakın. Demek ki Z'nin elektrona olan ilgisi yani alma isteği Q'dan büyüktür. Birinci ifadem doğru. Y X'ten daha aktif bir metaldir. Y ile X'i kıyasladığımızda şunu söylüyoruz. Aktifliğin ölçüsü arkadaşlar elektron verme yeteneğiyle ortaya çıkar. Kim daha iyi elektron veriyorsa o daha aktiftir deriz. Peki elektron verme yeteneğini X ile Y'de kıyaslarsak neyi söyleyeceğiz? Çapa bakmamız gerekecek. Demek ki bu ifadede şöyle bir yargımız var. Aşağıdan yukarıya gidildiğinde kardan adam metoduna göre yukarının çapı daha küçük olacak. O zaman kimden koparılır dersek çapı büyük olandan daha kolay koparılacak. İçinde en aktif metal kimdir derseniz en rahat elektron veren olacak. O zaman Y aktiftir X'ten diyeceğiz. Hemen bakalım.
Y X'ten daha aktiftir dediği için bu yargımız doğru olacak. Yükseltgenme eğilimi en fazla olan Z'dir demiş. İfadeye dikkat ediyorsanız yükseltgenebilmesi için elektron vermesi lazım. Yani aktif, aşınır ifadelerini söylemesi lazım. O zaman bu işaretlenmiş periyodik tabloya bakarsak içlerinde en fazla elektron vermek isteyen Y'dir. En fazla Z dediği için yanlıştır. O indirgenme potansiyeli en yüksek olan ifadedir. Çünkü elektron alma isteği indirgenmenin ölçüsü oluyordu. Devam edelim. En iyi indirgen Y'dir demiş. Dikkat ediyorsanız bunları şöyle yapıyorduk. İçerisindeki Y'yi silip indirgendir. Yani tam tersini alıp yükseltgenmiştir yazıyorduk. Bu ifadelerde aman ha diyeyim düşmeyin arkadaşlar. ÖSYM buralarda düşün diye özellikle bu tarz soruları soruyor. Yani Y yükseltgenmiştir diyor. Evet, elektron veren yükseltgenecektir. Y metali TZ2'nin sulu çözeltisine daldırıldığında tepkime verebilir. Yani başına iş gelebilir diyor. Hemen ifademize bakalım. Eğer bunlar tepkime yapacaksa Y T'yi yerinden kaldıracaktır. Yani Y aktiftir T'den diyeceğiz. Hemen tabloya geri dönelim o zaman. Bu ifadeye bakarsak Y içlerinde en elektron veren, yani içinde en aktif olan. O zaman sıralama bu noktada doğru gelecektir. Devam edelim. Yukarıda bazı elementlerin aktiflik sıralaması verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kendiliğinden gerçekleşmez diyor. Yani eğer bu ifadeyi yan yana koyduğunda yükseltgenebiliyorsa kendiliğinden gerçekleşir. Ama yükseltgenemiyorsa aradığımız cevap odur. Lityumla hidrojeni kıyaslamış. Bakın dikkat ediyorsanız lityumla hidrojene bakarsan lityum burada, hidrojen burada. Lityum hidrojenden aktiftir. O zaman gelecektir, bunu yerinden kaldıracaktır. Yani burada bir kavga çıkacaktır. Tepkime verir. Sodyumla çinkoya gelelim. Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Sodyumu aldık. Bir de yan tarafa çinkoyu koyduk. Sodyum çinkodan aktiftir. Dolayısıyla bu bunu yerinden kaldırır. Yani burada tepkime olur. Gelelim şimdi üçüncü ifademize bakmaya. Gümüşle hidrojeni kıyaslamaya. Gümüş nerede? Burada. Hidrojen nerede? Burada. Demek ki bu ifadede şunu biliyoruz. Hidrojenin olduğu yerde gümüşün sesi çıkamaz. O zaman hidrojen yükseltgenir. Zaten ben buraya baktığımda H artı olarak görüyorum. Yani yükseltgenmiş. O zaman burada hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Cevap C gelecektir. İsterseniz diğerlerine de yine de bir bakalım. Zn ile Ag'yi kıyasladığımızda Zn burada, Ag bu tarafta. Zn yükseltgenmesi gerekiyor. Yani buraya bağlanması gerekecek. Tepkime olur. Son olarak arkadaşlar alüminyumla bu ifadeyi bir araya getirdiğimizde alüminyum hidrojenden aktiftir. Bunu buraya getirirseniz tepkime gerçekleşecektir. Devam edelim. X ve Y metalleri ile hidrojen elementinin bileşiklerinden element haline geçme istekleri sıralanmıştır. Öncelikle soru biraz anlam olarak zor başladı. Bakın şöyle bir ifade diyor. X ve Y metallerini hidrojen elementleri birleşiklerinden, yani X'i hidrojene bağlamış, Y'yi hidrojene bağlamış. Sonrasında ise şunu söylemiş. Element haline geçme isteği. Bir dakika. Şimdi buradaki X'in element haline geçebilmesi için X bir metaldi. Metalin bağlanabilmesi için katyon olması gerekiyordu. Demek ki buradaki yargıya bakarsak X burada katyon ama elementel hale geri dönüş yapıyorsa X burada sıfır haline geçiyordur. O zaman hocam ne demek istiyor yani derseniz X artıdan sıfıra indirgeniyordur arkadaşlar.
Demek ki burada verilen tablo indirgenme tablosudur. Yani pasif metallerin tablosudur. Ben bu tabloyu alacağım, tersine çevireceğim. X, H, Y olarak yazacağım. Buna da yükseltgenme tablosu diyeceğim. Yani aktif olan yükseltgenir, elektron verir diye eklemesini yapacağım. Bakalım şimdi. Benim aslında sorularda kullandığım ifade bu. Yani sizin bilgileriniz buna ait. Sizler de arkadaşlar böyle pasiflik sıralaması verilirse ya da dediği gibi indirgenme sıralaması verilirse buna çevirirseniz daha iyi olur. Çünkü ezberlediğiniz yargılar buna ait gelecektir. Hemen devam edelim. Y bir soy metaldir. Dikkat ediyorsanız hidrojenden daha pasif. O zaman buralar soy metaller grubuna, hidrojenin üstüne çıkanlar ise aktif metaller grubuna giriyordu. O zaman birinci yargımız doğru. İkinci ifadede ise Y'nin asitlerle tepkimesinden hidrojen gazı açığa çıkar demiş. Dikkat ediyorsanız Y ile hidrojen arasındaki ilişkide hidrojen daha aktif. Yani yükseltgenmesi gerekiyor. O zaman Y'yi örnek verecek olursak Y'yi HCl'nin içine daldırırsanız hidrojen daha aktif olduğu için dikkat ediyorsanız bunu yerinden çıkaramazsınız. Eğer çıkarabilseydiniz evet H artınız hidrojen gazına dönüşerek indirgeme işlemi gerçekleşecekti. Y metaliniz de daha aktif olacaktı. Ama dikkat edelim arkadaşlar. Y metalimiz daha aktif değil. Hidrojen daha aktif burada. O zaman Y bunu yerinden çıkaramaz. Çıkaramazsa hidrojen gazı da açığa çıkamaz. Devam edelim. Aktifliği en fazla olan X'tir demiş. Evet, burada gösterdiğimiz gibi X gelecektir. Cevabımız 1-3 Denizli çıkacaktır. Devam edelim 10. sorumuza. X, Y, Z metallerinin hidrojen aktiflik sıralanışı verilmiştir. İfadelerden hangisi doğrudur? Bakalım. X metalinden yapılmış bir kapta HCl çözeltisi saklanabilmektedir. Demek ki X buradaki H'ı yerinden çıkaramıyor arkadaşlar. O zaman H aktiftir X'ten diyeceğiz. Devam edelim. Y'nin yükseltgenme eğilimi hidrojenden yüksektir. Demek ki bu bir aktiflik ifadesidir. O zaman Y hidrojenin de üzerine gelecektir. Bu yargıyı da kullandım. Z metali YCl2 çözeltisinde çözünebilmektedir. Yani başına iş gelmektedir diyor. O zaman Z buradaki Y'yi sandalyesinden kaldırabiliyor. Demek ki Z Y'den aktiftir. Gelelim şuraya da Z ifadesini yazalım. Demek ki sıralamaya kalkarsak Z, Y, H, X gelecek. Cevabımız böylelikle Denizli olacak. Geçelim şimdi son iki tane sorumuza arkadaşlar ve sonrasında ise videomuzu kapatalım. Tepkimeleri kendiliğinden gerçekleşmektedir. Peki yukarıda ne olmuş ki? Hemen ona bakalım. X ifademiz dikkat ediyorsanız yükseltgenmiş. Demek ki elektron veren aktiftir ifadesini göstermiş. Yazalım o zaman. X aktiftir, yanındaki metal Y. Devamında ise Y yükseltgenmiş. O zaman burada da Y daha aktif olacak. Y aktiftir, Z'den yazacağız. Dikkat ediyorsanız bu ifade aktiflik yani yükseltgenme eğilimi olarak bahsedilecek. İndirgenme eğilimi en büyük olan Z'dir diyor. Benim yukarıda verdiğim ifade yükseltgenme. İsterseniz ters çevirelim.
Z, Y, X olarak yazalım. Burası da ne olacaktır? İndirgenme eğilimi. Demek ki en büyük olan Z'dir. O zaman bu yargı doğrudur. En aktif metal Y'dir demiş. Yukarıya baktığımda en aktifi X olarak bulmuştum. Burası gitti. En kuvvetli yükseltgen X'tir demiş. Bakın gendir ifadesini gördüğünüzde ne yapıyorduk? İndirgenmiştir yazıyorduk. Dolayısıyla bu ifadeye bakacak olursak en kuvvetli indirgenmiş olan malzememiz X'tir demiş. Tam tersi arkadaşlar, X en iyi yükseltgenen maddedir. Yani en iyi indirgenmiş malzemeyi soruyorsanız Z gelmesi gerekiyordu. Dolayısıyla bu ifade de yanlış. Yanlışı sorduğu için Denizli seçeneği gelecektir. Gelelim şimdi son sorumuza. X metali H2SO4 ve H2O ile ayrı ayrı tepkimelerinde H2 gazı çıkarıyor. Bununla ilgili şunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar normalde su ile metallerimiz çok fazla tepkime vermezler. Ama bunların içerisinde bulunan 1A grubu metallere, bir kısımda 2A grubu metallere, ama bunların içerisinde en tehlikeli grup 1A grubu metalidir. Bunları suya atarsanız şiddetli patlamalar olur. Hatta Instagram'da falan denk gelmişsinizdir. Üzücü bir şekilde bir bayan hocamız hani bir beherin içerisine bir madde atıyor da sonra birdenbire beher patlıyor ya. İşte suyun içerisine 1A grubu metalini atarsanız o şekilde şiddetli patlar arkadaşlar. Dolayısıyla X metalinin içerisine sülfürik asiti veya suyu bıraktığınızda sizin verilen ifadelerinizle tepkimeye giriyorsa demek ki şudur. X aktiftir H'tan. Sonrasında ise şöyle bir yargı oluşmuş. Y metali sülfürik asitle tepkimesinden dikkat ederseniz SO2 gazı veriyor. H2O ile tepkime vermiyor demiş. Ama dikkat edin, buradaki yargıda hidrojen yok arkadaşlar. Hatta diğeri suyla hiç tepkime vermiyor. Demek ki Y metali buradaki H2'yi açığa çıkaramıyor. Çıkarsaydı hidrojen gazı olurdu zaten. Çıkaramadığı için yanındakini açığa çıkarmaya çalışmış. O zaman da şunu söyleyeceğiz. Eğer Y aktif olsaydı hidrojen gazı çıkardı. Çıkamadığına göre demek ki H aktiftir Y'den diyeceğiz. O zaman sıralamayı bulduk. Hidrojenin X ve Y'ye göre aktifliği yani yükseltgenme potansiyeli nasıldır? Birinci yargımıza hemen bakalım arkadaşlar. X'ten az demiş. Bu ifade doğru. Hidrojenin potansiyeli X'ten az ama Y'ye göre bakalım şurası Y'den daha aktiftir demiş. Evet, hidrojenimiz Y'den daha aktif olarak bulunuyor. Demek ki cevabımız bunun sayesinde Adana gelmiş oluyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Dediğim gibi aktiflik çok kolaydır. İnşallah sınavda gelir de biz de o bineti yerinden kaldırmış mahallenin psikopatı gibi <laughs> davranmış oluruz arkadaşlar diyelim. Bir sonraki soru çözümünde görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.